Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 7. sınıf Arapça 1. ünite 3. dersin alıştırmalar kısmına geldik. Sayfa 38. Devam ediyoruz. Et-tedribatu alıştırmalar. Bu arada burada 701. video yazıyor. Yani şu anki işlemiş olduğumuz video 701. video, bilginiz olsun. Yani kanalımdan 5. sınıf Arapça, 12. sınıf Arapça, bu aradaki yani 8 sınıfın bütün Arapça ders kitaplarının tercümesini bulabilirsiniz. Oynatma listelerinde her sınıf ayrı ayrı tasnif edilerek yazılmıştır. Bilginiz olsun. Ecib sen cevapla anil esiletil atiyeti aşağıdaki sorulara hasebe suvar fotoğraflara göre cevapla. Mâzâ setusbihu Aişetu fil müstakbel. Bu ünite içerisinde bunları işledik arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Alıştırmasını yapıyoruz. Yani tekrar ediyoruz. Ayşe gelecekte ne olacak? Bakalım ne olacakmış. Setusbihu Ayşe tabibeten fil müstakbel. Tabibeten nefsiyeten diyelim arkadaşlar. Çünkü burada fotoğraflarda geçmişte öyle gördük. Oraya nefsiyetten ekleyiverin. Setusbihu yani bunu yazacağız. Setusbihu Ayşetu tabibeten nefsiyeten fil müstakbel. Gelecekte psikiyatrist olacak. Bu kadar. 2. Mâzâ setusbihu Nuriye, Nuriyetun fil müstakbel. Gelecekte Nuriye ne olacak? Bakalım ne olacakmış. Setusbihu Nuriye kadiyeten. Bu. Ortada olduğu için evet ne olacakmış arkadaşlar? Kadiyeten hakim olacakmış. Setusbihu Nuriye kadiyeten hakim olacak. 3. Mâzâ setusbihu Hatice fil müstakbel? Hatice gelecekte ne olacakmış? Bakalım. Setusbihu Hatice tabibetel esnan fil müstakbel. Tabibetel esnan diş doktoru. Fotoğrafından anlıyoruz. O zaman ne yazacağız buraya? Bunu yazacağız. Yani setusbihu Hatice tabibetel esnan fil müstakbel. Hatice gelecekte diş doktoru olacak. Evet, devam ediyoruz. Ekmil sen tamamla el feragati boşlukları. Şuradaki boşlukları. Neyle? Bil kelimatil münasibeti uygun kelimelerle. Minel kaimeti listeden uygun kelimelerle boşlukları tamamla. Kema fil misal örnekteki gibi. Tefhasul merda hastaları muayene ediyor. Yusafiru ilel biladil muhtelifeti farklı ülkelere gidiyor. Yenşurul ahbar haberleri yayınlıyor. Bakalım. Limadha yuridu Nuri en yekune tayyaran? Nuri niçin pilot olmak istiyor? Cevap li'ennehu çünkü o yuridu istiyor en yusafire ilel biladil muhtelifeti çünkü farklı ülkelere gitmek istiyor. Farklı ülkeleri gezmek istiyor. Onun için pilot olmak istiyormuş.
Peki şuraya bakalım ikincisine. Limaza turidu Nur en tekuna tabibeten? Limaza niçin, turidu istiyor. Kim? Nur, Nur. Ne istiyor? En tekuna tabibeten. Doktor olmak istiyor. Cevap lienneha turidu. Bunu yazıyoruz. En tefhasal merda. Çünkü o hastaları ne yapmak istiyor? Muayene etmek istiyor. Tafhasa el marda. Hastaları muayene. Şuranın devamını arkadaşlar enden sonra bunu yazıyoruz. Tefhasal merda yazıyoruz. Çünkü o hastaları muayene etmek istiyor. Peki. Limaza yuridu Ahmet en yekuna sahafiyen? Limaza yuridu niçin istiyor Ahmet? En yekuna sahafiyen. Gazeteci olmak istiyor. Liennehu çünkü yuridu istiyor. En yenşural ahbar. Çünkü o haberleri yayınlamak istiyor. Buraya da arkadaşlar sonuncu ya da son boşluğa da bunu yazıyoruz. En yenşural ahbar. Biz yine yani bu şekilde görünüyor da böyle gidince gidiyor. Şöyle yapalım. İşaretleyiverelim şimdi burayı. Tefhasal merda şuraya gelecek arkadaşlar. Yenşurul ahbar da buraya gelecek. Bu şekilde. Zaten burada da ne yapıyordu? Bunlar yazıyordu. Evet arkadaşlar, burası da bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Cid sen bul ni el kelimati kelimeleri fil lugzil ati aşağıdaki bulmacadan müsteinen bis suvar fotoğraflardan yararlanarak, faydalanarak, yardım alarak kema fil misal örnekteki gibi, örnekte olduğu gibi örneğe bakalım. Bir de ne yazıyor arkadaşlar? Şurtiyetun. Bir burası şurtiye yani kadın, bayan, polis. Peki şöyle sırasıyla devam edelim. 5'e ne yazacağız arkadaşlar? Şimdi buna bakıyoruz. 5'e ne yazalım? Şuradan şöyle yapalım. Buraları böyle işaretleyelim. Daha kolay olur. 5. 5 fotoğrafı bakıyoruz. Nerede 5? Burada. Bu ne arkadaşlar? Bu muhami. Bunu şuraya arkadaşlar mim, ha, elif ve mim yazıyoruz. Muhamin. Mim, ha, elif, mim. Bu şekilde. Peki. Şu 2. 2 nerede arkadaşlar? 2 burada. Bu ne bu? Kadin. Kaf. Burada da hiç böyle yazılmıyor da şöyle kaf, elif, tat ve ye. Kadiyundur aslında onun. Bunu yazdık. Devam edelim. 8. 8 neredeymiş arkadaşlar? 8'e bakıyoruz. 8 şurada. Yani şöyle aşağı ineceğiz. Neymiş bu? Tabibetün nefsiyetün yazıyoruz buraya. Başına tığ koyayım ben. Kolay olsun.
Tabi B. Bu B'yi çeken Y. Şöyle de olur. Sonra tekrar B. Sonra şu şekilde bir T. Merbuta. Buraya da nefsiyetün yazıyorsunuz. Burada yazıldığı için yazamıyorum. Evet. Sonra ne var? Bunu da yazdık. Şuraya gelelim. 6. 6 nerede? Burası. Bu ne? Burada tabibe nefsiye dedik ya. Bu da arkadaşlar tabibetül esnan olacak. Tabibetül esnan. Buraya da yine T'yi attık buraya. Yine B, Y, B, T. Burada el esnan yazıyoruz. Bak burada elif çıkmış zaten esnan derken. Bu şekilde. Yani siz yazarsınız arkadaşlar. Çok zor değil. Fotoğrafa bakarak bunları bulup yazabilirsiniz. 3. 3 neredeymiş? Şurada. Saydalaniye. Sat. Sonunu yapayım ben. Şöyle T kapalı T var ya o. Saydalaniye. Tamam. Sonra ne var? Ne kaldı? Bir zaten burada vardı. Evet. 7. 7 burası arkadaşlar. Bu ne? Muhasip. Mim, Ha, Elif, Sin ve B. Bu kaldı 4. 4 nerede? Burada. Sat, H, F ve Y. Sahafi, gazeteci. Evet arkadaşlar, çok da zor değil burası. Zorlanacağınızı zannetmiyorum. Evet, 7. sınıf Arapça 1. ünite 3. ders alıştırmalar kısmı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ikinci üniteye geçtik. Buraya geçmiyoruz. Burada videoyu bitireceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ile lika fi emanillah.